Baba yakala beni.
Seni haylaz şey. Şimdi yakalarım seni.
Ha hiç de bile yakalayamazsın.
Şimdi görürsün sen. Gel buraya.
Yakalayamazsın. <laughs>
Çocukla çocuk olmasana. <laughs> Ona yüz verirsen seni akşama kadar koşturur, yorgun düşersin, hiç sızlanma. Koca adamsın, o çocuğun enerjisiyle asla baş edemezsin.
Boş ver, sen annene aldırma evlat. O hep böyle söylenir. Şimdi seni yakalayacağım. Gel buraya.
Baba, annem niçin bizimle oynamıyor?
Belki sonra o da bize katılır oğlum. Başka bir şey oynarız. Ama önce seni yakalamam lazım. Biraz yavaş olsana. Ne kadar da hızlı koşuyorsun. Gel buraya. Yakalayacağım seni.
Aa, yapacak başka işim yokmuş gibi.
Gel dedim sana.
Deli gibi koşmamı beklemeyin benden. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz onu? Hayır. Onu götürmeyin. Ben onsuz ne yaparım? Basant'ın babasını nereye götürüyorsunuz? <laughs> Hayır. Hayır. Beni yalnız bırakıp nereye gidiyorsun? Sensiz tek başıma ne yaparım bu dünyada? Hayır. Hayır, götürmeyin onu. <laughs> Götürmeyin. <laughs> Götürmeyin. <laughs> Ah, bırakın onu. Götürmeyin. Götürmeyin. Ah! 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 Hayır.
शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं।
Hayat böyle. Kimse kaderin önüne geçemez. Sen zaten karını kaybetmiştin. Şimdi de küçük kardeşini sonsuzluğa uğurladın.
Güçlü olmak zorundasın Mahavir. Bu kocaman evde tek başınasın artık. İki oğlu daha çok küçük. Kardeşinin vefatından sonra bu ailenin sorumluluğunu sen üstleneceksin. Bu evin direğisin artık.
Mangi, sen onu içeri götür canım. Üç günden beri ağzına tek lokma koymadı. Bir şeyler yemesi lazım. Hadi canım. Gidelim. Hadi.
Kesariya Balamu avo.